Hakikatler tanınacak. Hakikatler tanıtılacak. Bazı şeyler tanınacak. Bazı şeyler Allah tarafından tanıtılacak. Kimin ne olduğu ortaya dökülecek. Bazılarını insanlar tanıyacaklar. Ha, şu adam demek ki şöyleymiş aslında. Bazısını da Allah tanıtacak. Kıyamet ile. Kıyamet kopmadan herkesin ne olduğu tam olarak anlaşılmamaktadır. İşte Hakka'nın bir manası bu. Herkesi, her şeyi, hem hakikati hem de batılı ortaya dökecek. Şu hakikattir, tanıyın. Şu da batıldır, bunu da tanıyın ve reddedin. Bu dünyada bunu yapmadınız. Şimdi ahirette tanıyacaksınız. Kıyamet koptuktan sonra, her şey ortaya döküldükten sonra artık o zaman tanımak zorunda kalacaksınız. Demek ki Hakka her şeyin ortaya döküleceği saat.